Merhaba arkadaşlar. Honda Civic dizel araçlarda lastik inik uyarı sisteminin nasıl söndürüldüğünü anlatıyorum. İkazımız bu şekilde. Sol tarafta da beliriyor. Direksiyonun sol kısmındaki Enter tuşu, oklar ve Info tuşunu kullanarak söndüreceğim. Info tuşunu kullanarak menüye giriyorum. Bir defa Info tuşuna bastım. Tekrardan oklarla ileri hareket ettiriyorum. Dişli işaretine geldiğim zaman Enter tuşunu kullanarak dişli işaretine giriyorum. Tekrar Enter tuşuna basıyorum. Lastik inik uyarı sistemi. Tekrardan Enter tuşuna basıyorum. Aşağı okla başlat tuşuna geliyorum. Tekrardan Enter tuşuna basıyorum. Şu anda tamamlandı. Info tuşuyla tekrardan menüden çıkıyorum. Sağ ve sola oklarla istediğimiz menüde bırakıyoruz. Şu anda ikazımız söndürüldü. İyi günler.